Nazilli Dualar Mahallesi muhtarı ben Engin Canlı. Köyümüzün yıllardır ağlayan, kanayan yarası olan deremizin su taşkınları nedeniyle yıllardır hayvan ölümü ve ev su basma sıkıntıları oluyordu. Özellikle Başkanımız Kürşat Engin Özcan gelip kendisi bizzat görmüştür ve burada bu inşaatı yapmaya başlamıştır. Bu inşaatta tüm emeği geçenlerden Allah razı olsun. Özellikle başkanımız kendisi çok ilgilendi. Özellikle başkanımıza çok teşekkür ediyorum. Şu anda inşaatımız bitmiştir. Allah herkesten razı olsun diyorum. Teşekkür ediyorum.